Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Days Gone serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ricky ile bir göreve gitmiştik. Şu jeneratör olayını halletmiştik ama elektrik tam gelmemişti. Şimdi Ricky'nin yanına gidip Ricky ile bir konuşalım bakalım.
I wonder if I can sometimes, you know?
Bize nasıl bir görev verecek? Hemen oraya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Feel pain. Anything.
Destek olursanız sevinirim.
Hell, I don't know.
Ricky yavrum geldim. Neredesin be? Ha, Ricky ile konuş. Iron Man kampına dön. Tamam, Iron Man kampına dön. Dayı bak, seni her bölüm görüyorum. Sen bir sigara içiyorsun ağzında. Ne yapıyorsun lan sen? Neyse şu Ricky ile bir konuşalım. Bacı ne haber? Yeni başlangıçlara.
Deke, a group of men rode in, shot up the gate, and when we wouldn't let them in, they rode off.
Ah, shit. Which direction?
They headed west, but they didn't go far. They set up camp just north of Eden Hill. I think they might be planning another attack, so I need you to take a look.
<sighs> Okay, right. Yeah, I'll handle it.
Oo, bir yan görevimiz var. Tamam.
Thanks, Deke.
Şimdi şuradan bir haritamızı açalım. Şuradan mı? Şimdi oraya gidelim. Orada bir ana görevimiz var. Ana görevlerimiz var. Şurada diğer kampların görevleri var. Şurada hatırlıyorum görevi, yan görevimiz var. Bir sürü yan görevimiz var. Şimdi şuralara hızlı seyahat atabiliyoruz. Şu an yakıt yok. Şu Ricky'nin görevini yapalım mı şimdi? Şimdi bizim motosiklet nerede baba?
Looking to buy, I hope.
Hey, how's life?
Tamam. Şu motorda acaba yakıt var mıydı? Dur bakalım görelim. Abi ben hala şeye bakacaktım. Hala bakamadım. Ya bilen varsa bir yazsın şu. Kampları yok ettiğimiz zaman, kampları demişim. Yuvaları yok ettiğimiz zaman böyle kül gibi bir şey veriyor. O neye yarıyor acaba? Aç kapıyı aç.
Hold on a second. I'll get it.
Gecenin karanlığına yola çıkmayı hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Oğlum bu yer uzaktan mıymış?
Hey, Ricky, you there? I'm gonna be gone for a while. I'm gonna need you to cover for me. Skizzo's gonna wonder why I'm not out on marsh duty or whatever the hell.
Oğlum nereye girdik biz?
Hey, Deke. What's up?
Boozer's, hell, I don't know. He's depressed or something.
Aynen, Boozer'ın keyfi yerinde yok.
Talk to I think I know a way to cheer him up.
Onunla bir konuşursan çok iyi olur.
So what are you gonna do?
No, I thought I'd maybe head to O'Leary Mountain, get his bike, bring it back.
Ne yapıyor lan bu adam bu?
That's a long way to go on foot.
I'll figure something out. Are you gonna cover for me or what?
Yeah.
Çok ters geldik biz ya.
Thanks, Ricky. Deacon out.
Neyse. Şimdi bir yan görev, bir görev daha açıldı. Boozer'ın muhtemelen motorunu alıp Boozer'a moral olsun diye. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Ricky'nin dediği şu ateş açmışlar kampa. Oraya gidiyoruz. Orada olayı bir çözelim. Bu kampta nedense ne oluyor oğlum? Sesler geliyor mu?
Bu koşuyor lan bir şimdi.
Hey, Ricky, you send some men to go out and get him?
Yeah, he's a lot more cooperative all of a sudden. Evidently, our guys got to him just before a swarm.
Let's see.
They offered to leave him where he was if you didn't tell him where the seeds were.
Allah'ını seversen o nasıl bir koşma? Tamam tamam, bırak bırak.
That's so weird. <laughs> You know, I really would have just left him there to rot.
İki tane geri zekalı geliyor.
Yeah, you know what Iron Mike would say about that.
Yeah, I know. See you, Ricky.
Abi çok zombi var. Oo, oğlum adamlar buradaysa sen Allah cezanı versin. Bu ne? Koşun bakayım. Ha, gelin bakın, bedava ekmek var, ekmek.
Okay, Ricky, I'm near Eden Hill. Yeah, Drifter's still here.
Can you handle it?
Abi zombilere bir bakar mısın ya? Bu ne?
I don't know. I guess we'll know soon enough. Deacon out.
Öf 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 öf. Bir gerizekalı şuradan biraz uzaklaştıralım. Bu adamda bir sürü yuva var ya. Ananın ağzına o ne? Kaç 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 kaç.
Take a cover!
Come on, God, that all you got?
Ananın ağzına biz burada bu başıboşlarla dövüşürsek bu zombiler bizi yer. Kaç abi.
All right, if I can just swing by shoot him. I just think it's time.
Dur dur dur. Şu zombileri şunlara bir saldırtırayım. Ha ha ha. Bütün zombiler oraya saldırıyor. Dur dur. Çok iyi oldu.
Oh, come on, let's do this. Huh?
Oğlum her yerden zombi geliyor lan.
Well, come on, you could do better than that. How many you got left?
Haydi bakayım zombiler, siz bu işi bitirin. Allah'ım o ne? Kaç kaç kaç.
Oh, is that it? No, oh, shit, one more.
Tamam, bizim yerimize zombiler temizliyor. Çok iyi oldu.
Okay, I think that's all of them.
Hoppa. Abi görevi zombiler yaptı lan. Çok iyi. Çok iyi çok iyi. Güven arttı. Tamam. Bizim yerimize zombiler bu işi halletti. Helal olsun be zombiler. İlk defa bir şeye yaradınız. Neyse şimdi bizim yakıt durumu az.
Okay, time for a break.
Yakıt durumu az olduğu için ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan.
Deacon? How'd it go?
It's done. They won't be shooting up any more camps.
Vallahi çok güzel geçti. Zombiler temizledi kampları.
Thank God. I'll let Iron Mike know. You know, keep this up and you and Mike are gonna be best friends before you know it. Bye.
Allah razı olsun zombilerden. Şimdi oraya geçmeden şuraya bir kampa girip şuradan bir yakıt tazeleyelim. Şimdi motorun yakıtı bitti bitecek. Şurada bir yakıtımızı tazeleyelim. Yol öyle çıkalım. Yoksa pudingler bu zombiler bizi.
Hoppa. Abi zombiler bizim yerimize sağ olasın. Gerizekalılar kampı güzel yine temizledi. Çok da akıllılık yaptık biliyor musunuz? Zombiyi koşturduk peşimizden, sonra kampa bir soktuk. Adamın hepsini temizledi. Neyse şuradan bir yakıt ver abi. Peki yavrum sen de ben gelince bir ayaklanıyorsun devamlı ya.
Having a look. Is that okay?
Dayı bir yakıt ver.
You really need a lot of fuel. Don't beat her up too bad.
Şuradan bana bir motorumu onar. Şu silahçı babaya bir gidelim.
Later.
Baba bana birkaç silah ver Allah'ını seversen ya. Hiçbir şey alamıyoruz mu senin dükkandan?
Hey there.
What's going on, Blair?
Şimdi kaynaklara bak, kaynaklara geç. Kasada bunlar var. Arbalet var. Bu silah bizim değil mi? Şu silah varmış. Üçüncü seviyede açılıyor. Hiçbir seviye açılmamış. Oğlum bu silah bizim değil mi lan? Atışısı falan.
We offer a 30-day money-back guarantee, so <laughs> as long as you never bring it back.
Alalım. Tamam.
Let's see.
Şimdi nereye aldık biz bunu? Tamam, kampta kullanıyoruz. Buraya aldım.
Thanks for stopping by.
Görüşürüz bebeğim. Şimdi buradaki görevimiz ne? Ben Boozer'ı yönetmek istiyorum. Hızlı seyahat yapalım. Tamam.
Mike, someone's here. Something's not right.
Oo, bizim kampa sızmaya gelmişler. Allah. Gel. Gel.
Men coming!
Oha.
Charge 'em!
Charger mı?
Kill him! Kill him!
Abi kendim
Gotta reload.
onun ağzına o nasıl bir vurma abla? Senin ağzını yüzünü dağıttım şimdi. Ben kime şekil yapıyorum lan? O pompalıyı senin bir yerine sokarım bak ha. Şerefsize bak lan, bizim kampa kadar gelmiş.
Deke, you tracked down those boys, shot up the gate, and took off.
Hey, Mike, yeah, I found them and they won't be coming back.
Seem like it's getting worse. The amount of squatters and drifters we got coming through. No offense to present company.
<sighs> None taken. And yeah, Mike, it's getting worse.
Sensin lan başıboş ibiş.
I don't know. Mike, I think it's like you were saying about tourists always coming up here from California. Well, I guess if I had the choice, yeah, I'd rather be here than down there.
Yeah, I guess so. See you, Deke. Iron Mike out.
Hadi görüşürüz moruk.
Needed this.
Adamları görüyor musun? Bizim burayı boş bulmuşlar. Başıboşlar.
That's it.
Hemen saldırmaya gelmiş buraya.
Boozer, you there?
Yeah, Deke.
Dur bakalım.
How you doing, brother?
Ne haber moruk? İyi misin?
Same as always. You still out there chasing choppers?
Yeah.
Figure out what the hell they're up to yet?
Not a clue. What O'Brien told me seems legit. Nero's out here, or they're running field missions, studying the freaks. No idea why.
Hey, I gotta get going. Skizzo stopped by and said I'd be shoveling shit all day.
Tell Skizzo to eat shit.
Yeah, I'll pass that along. Later.
Şerefsiz sikosu, ne diyorsun lan sen? Şimdi bizim bu motoru... Burada bir zombi vardı. Direkt motoru atlar atlamaz kampa mı götürdü acaba? Dur bakalım.
Hey, I brought you something.
Wait, what the fuck? You went up and got my bike?
Kardeşim motorun her zaman senin olsun be.
Well, I didn't want Cope getting it, parting it out.
Jesus, Deke.
Hey, I mean, I mostly did it, you know, in case I need parts. It's not like your gimp ass is gonna need them.
Shit. Thanks, brother. That's the one thing I miss.
Abi tek kolda sürebilecek misin ya?
Riding on the open road.
Ah be kardeşim ya. Lan şerefsiz ripçiler kolunu yaktı adamın. Adamın tek kolu gitti be. Uf. Moruk be. Abi iyi mi ettik kötü mü ettik anlamadım ki, şimdi motorunu getirdik. Daha çok depresif ettik herifi.
Deke, Addie just wanted me to tell you that she paid some men to go get your bike and bring it back.
Aynen.
It's over at the mechanic's shop.
Oh, wait, what?
Kardeşim için her şeyi yaparım lan dayı.
You're welcome, Deke. Ricky out.
Açık yolda motor sürmek. Kardeşim be benim. O benim kardeşim be. %100 görevini tamamladık, tamam. Tamam. Özel şey açıldı motora. Güzel. Şimdi şuradan bizim şeyimiz var mı? Yeteneklerden bir sıkıntım. Oha lan. Bir yetenek puanı varmış. Şimdi şuradan bir bakalım. Al abi. Tamam. Yetenek puanımız yok. Kardeşimin motorunu getirdim. Kardeşimin mıntıkası var ama lan bundan sonra. Ha, tamam. Şimdi şurada bir görev var. Acilden oraya gitmemiz lazım. Çok iyi gidiyor oyun. Abi şu zombilerin orayı temizlemesi çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu. Benim motor burada mı? Şimdi benim motor ta şeyde mi kaldı? Akıllarda deli soru ama yok, buradaymış, tamam. Şuradan bir çıkartma geldi.
Here for your bike?
Benim kardeşim görevimden.
Just looking for some stuff.
Görsele gir. Nerede lan? Hı. Nerede o?
Ama aynı şeylere mi bakıp duruyoruz? Motorun rengini değişebiliyoruz. Böyle oğlum bizim şey açıldı lan boya. Performanstan durum nasıl? Yine seviye düşük.
Check back later, I guess.
Hadi görüşürüz moruk.
Let me know if you need anything.
Tamam lan kes lan. Şimdi konuma sürelim.
Shit.
So, a couple months ago, we were up by Crater.
Yallah şoför yallah. Kardeşim 8-5 mi mesai? 24'te misin? Kolay gelsin. Abi yine biz bu zombilerin oraya gidiyoruz ya. Onunu. Ayı gelmiş.
St. John, this is Mark Copeland at Deacon St. John.
Hey, Cope, what's up?
Hep hop, ne haber kardeşim?
Just checking in. A couple of my men were up to the top of O'Leary Mountain the other day. Said they found a safe house set up in an old Forest Service watchtower.
Is that right?
Yes, sir, that's what I'm told. They said it was abandoned, but funny thing, whoever lived there left behind a bike. Good shape, too, by the sound of it.
Ne diyor ya?
Really?
Indeed.
Abi şu diğer yere uğramak lazım ya.
That's not the funny thing. The funny thing is they went back up there today to pick it up, but the bike was gone. Now, ain't that a head scratcher?
Look, Cope, this is all really fascinating, but,
Now, hold on. Here's the fascinating part. They swear that old bike, well, it looked a lot like the one Boozer used to ride.
Okay, so let me get this straight, Cope.
Ne diyorsun ya?
You guys went up to O'Leary Mountain. You found what you thought was Boozer's bike.
Az bir anlatsın şunu.
And the first thing you thought of was, hey, why don't we just go back and steal it?
Salvage, Deke. Salvage.
Burada mı?
But no, that was my second thought. My first was, whatever happened to old Boozer? Manny says he hasn't seen him around for some time.
I don't know, Cope. Next time I see him, I'll let him know how much you miss him. St. John out.
Sinirlendi lan. Dur bakalım şu Cope'un yanına dönmemiz lazım. Yaralı yüzün. Şimdi burada ne olay var bakalım.
Oğlum bu nasıl bir hava? Bir kar yağıyor. Bir hava güzel. Ne oldu? Kış mı geldi kardeşim?
O'Brien, I'm at one of your beacons, the one near Camp Creek. There's nothing here.
Hold on. Okay. A field op should be there any minute. You know the drill. O'Brien out.
Yeah, I know the drill. Try not to get my ass shot off while being your goddamn peeping Tom.
Yine mi gelecek lan?
St. John out.
Yine röntgencilik yapacağız ya. Uf. Heh, geldi bizimkiler.
This is O'Brien. Are you there?
Yeah, so what was that all about? I mean, last time we talked, it sounded like you were pissing your hazmat suit.
It's nothing. I told you, there are people above me who don't want us to know what's going on. I got too close, I almost got caught.
I need the area secured now.
You know what? I don't give a shit. All I want from you is information on
Secure the LZ. Let's go.
Okay, let's get this done.
Sarah.
Whitaker, I've got someone working on it. It's gonna take time. I guess you have to be patient.
İnşallah bizi kandırmıyorsundur ya. Senin var ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Yeah? <laughs> Well, not like I got a lot of choice here, do I?
Aynen devamlı sabırlı olmasın, sabırlı olmasın diye bizi oyalıyorsun ben canım.
This research group isn't part of my unit, so I can't track them after this op. I need you to...
Place a tracker on their chopper. Yeah, I get it. Oh, and you want me to spy on the guy wearing the white spacesuit. Yeah, anything else?
Yeah, try not to get your ass shot off. Your comm was still open before. Don't think of it as like being a peeping Tom. It's more like opposition research.
Tamam lan kapat.
O'Brien out.
It doesn't matter what you call it. I'm the one that's out here risking my neck.
Burada var lavuk. Şurada var.
All good here. I'm clear.
Yep, clear.
Şimdi şu helikoptere yine bir şey yerleştirmemiz lazım. GPS. Dur bakalım şuradan çıkabilir miyiz?
We good?
Bu abi kar kış ya adam yiyor ya, bu ne? Şimdi şuradan bir gidelim.
Wasn't even my turn on the
Ondan sonra konuşmayı...
Elena,
Ondan sonra konuşmayı dinleyeceğiz orada.
Do I look like a seal?
Ama sen bir geri git la. Bir geri git Allah'ını seversen.
How are you doing?
Hı, tamam. Amma gidiyor öyle gitsin. Hatta emminin dikkatini dağıtalım.
What the hell are we doing up here anyway?
Sen şurada bir git emmi.
Did you hear that?
GPS birleştir.
Wonder how long this will take.
Tamam, şunları durdurmam lazım. Koş koş.
How you feeling?
Koş bakalım ne diyecekler yine. Neyin gavarasını yapacak bunlar?
Jesus, this is taking forever.
Dayıyı şuradan bir gönderek.
Yeah.
It's not so bad.
Çok mu uzağız ya?
It's freezing out here. Here we go.
Field note 2068. Another subject exhibiting the morphology of stage 2 infection. Tendons in the hands and fingers are less constricted, fingernails less claw-like, as if recently chewed.
Bizi burada göremez inşallah.
Additionally, the subject is wearing jewelry and clothing less tattered and worn than...
Hey, sorry. Couldn't help overhearing.
Ah, the gun-toting biology major.
Yeah, something like that. So, it's wearing jewelry. What's the significance of that?
These things have been out here for 2 years, scratching and clawing at us and each other.
Niye mücevher takarmış?
Yeah.
Try putting a gold watch on a baboon for 2 years. Set it loose in the wild and see what happens to it.
Okay, I get your point.
This watch looks new.
Really? So
So that means this subject has either been taking care of it, or has recently...
Recently put it on. Shit, I thought they were all, you know.
Batshit crazy? Yeah, they are, but late-stage dementia patients could still have moments of lucidity. Victims of stage 2 virus infections seem to retain some level of vestigial memory.
Abi biz yazıyı mı okuyalım? Adamlar arkadan gelecek, ona bakalım ya.
No shit.
No shit. Look at its clothes.
They're
Almost clean, right? I mean, not clean, but most freaks are so caked with shit and piss.
Yeah, it's disgusting.
Yeah, well, again, put a pair of pants on a baboon for 2 years.
Jesus.
You ever wonder why there's so many more freaks in areas where people used to live?
Never thought about it. But yeah, I guess they do.
Abi şurayı bir dağıtmam lazım.
Yeah, we think there might still be something buried deep in their massively deformed heads that remembers what they once were.
I heard something. Jesus, you don't think they're aware of...
No, we've done the CT scans. You might as well be brain dead in human terms.
Abi zombiye tomografi mi çektiniz?
What's that mean?
I don't know. That's what we're waiting to find out.
Hiç kimse bir şey bundan ne yaptıklarını bilmiyor ki biz bilsek bunlar ne yaptı acaba?
Well, what it means is that some freaks get up in the morning, they shower, they get dressed, they put on their favorite gold watch, they kiss their wife goodbye.
Harbiden sorma ya.
Thought I heard stop or we'll shoot!
Yeah, I don't want any trouble.
Ya sen burada ne arıyorsun ya?
Okay, now I just gotta get the hell out of here.
Ya motora gitmemiz lazım.
O'Brien, are you there?
Come on out, make this easy on both of us.
Burada mısın lan gerizekalı?
Hold on.
Onu satayım, korktum lan.
Yeah, I'm here.
I planted your tracking device and I got your data.
The researcher, were they male or female?
What? What? Why?
Ne yapacağım oğlum, erkek mi kadın mı?
Was it a man or a woman?
It was a woman, and no, I didn't catch her name.
Aynen, ismini duyamadık.
Okay. I'll be in touch.
Ryan out.
Bu adam hep bizi ekiyor ha. Dönüş yapacağım bilmem cart curt diye bizi kandırıyor gibi herhalde ama neyse. Şimdi bilgileri aldık. Adam zombilere bak lan. Duş alıp bir şeyler yaparlarmış kafalarına göre. Tamam. Bu görev tamam. Şimdi motora atlayalım abi. Şimdi normal görevimiz yok. Buradan kapının yanına gidebiliriz.
Deacon, you there?
Yeah, Addie, what's up?
Can you stop by the infirmary when you get a chance?
Anything wrong?
No, I just need to talk to you.
Yeah, okay.
Herkesin bir derdi sıkıntısı var ama kimse bize ne yaptın diye sormuyor ya. Nasılsın diye soran yok. Hızlı seyahat atalım hemen şuraya. Evet arkadaşlar, şimdi kampa geldik. Kamptaki revire gitmeden önce ne yapıyoruz? Yeni bir göreve geçmeden önce burada bırakıyoruz. Bir sonraki Days Gone bölümünde görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorum. Şöyle yorumlarda bir buluşalım. Yuvaları yaktığımız zaman içindeki kül ne işe yarıyor? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.